bin yedi yüz seksen dokuzdaki Fransız İhtilali ile yayılan fikirlere karşı imparatorlar bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi'nde toplamışlardır. Avrupa'da bundan sonraki uzun bir süreç imparatorlar ile halkların mücadeleleriyle ve devletler arası savaşlarla geçti. Kıtada pek çok ülkeyi kapsayan ihtilaller zinciri çok sayıda Avrupa'nın ölmesine, göç etmesine yol açtı. Mesela Çek, Macar, Leh halklarından Osmanlı topraklarına sığınanlar oldu. Bunların haklarının korunması için bin sekiz yüz ellilerin başlarında İngiliz ve Fransız devletleriyle görüşmeler yapıldı. Diğer taraftan Osmanlı azınlıkları milliyetçilik fikri doğrultusunda isyanlar çıkarıp özerklik ve bağımsızlık ilan etti. Bu bilgilerden yola çıkarak verilebilecek en genel yargı aşağıdakilerden hangisidir? Nüfus hareketleri ekonomiyi olumlu etkilemiştir. Yukarıdaki genel yargı olarak bu söylenemez. Avrupa ülkeleri genelde sömürge haline getirilmişlerdir. Yine genel yargı olarak bunu söyleyemeyiz. Bazı Hristiyan topluluklar Osmanlı Devleti'ne ilça, iltica etmiş, tamam, ama genel yargı olarak ifade edilemez. Mülteciler mesela Osmanlı Devleti'nin bazı diplomatik münasebetlerinde etkili olmuş, doğru ama genel bir yargı olarak ifade edilemeyiz. Sosyal, demografik ve siyasi gelişmeler iç içe yaşanmıştır. Evet, yukarıdaki cümleden en genel yargı budur. Doğru cevabımız C seçeneği. Son yüzyıllarda revaç bulan ulus devlet, meşruiyetini ulusal bir benliğin sınırları içinde egemenliğini alan devlet şeklidir. Devlet siyasi bir varlık iken ulus etnik ve kültürel bir varlık. Ulus devlet kavramı bu ikisini belirli sınırlarda örtüştürür. Kendi topraklarında ikamet eden çeşitli milletleri egemenliği altında toplayan devlet biçimi ise imparatorluk olup çok eski bir siyasi yapılanma şeklidir. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisine kanıt oluşturamaz? Farklı yapıda siyasi organizasyonlar var. Evet, ulus devlet, imparatorluk şeklinde doğru. Ulus devletin imparatorluğa göre modern bir devlet şekli olduğu yukarıda belirtilmiş. İmparatorluk ise eski. Siyasi ve kültürel unsurların devlet yapılanmasında bir arada bulunduğunda, evet, devlette e, ulus devlet siyasi bir varlık iken ulus etnik ve kültürel olarak yer alır denilmiş. Devletlerin kendine ait topraklarının ve yönettikleri haklarının bulunduğundan bahsedilmiş. Ancak imparatorluğun çok eski bir sosyal dayanışma şekli değil, bir devlet biçimi olduğundan bahsedilir. Yukarıda doğru cevabımız B seçeneği. Nüfus sınırları belli olan bir alanda ülke, il, köy gibi yaşayan insan sayısıdır. Nüfus hareketliliği nüfusun doğal, siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel sebeplerle yer değiştirmesidir. Göç alma, göç verme gibi. Demografisi ise nüfus bilimi olup nüfusun yapısını, durumunu ve dinamik özelliklerini inceler. Bu kavramlarla ilgili olarak değerlendirmelerden hangileri yapılamaz? Gelişmiş ülkelerde nüfus hareketleri görülmez. Yukarıda görülüp görülmediğine gelişmiş ülkelerde nüfus hareketliliğine değinilmemiş. Halbuki görülür. Afet, savaş, kıtlık durumları nüfusun hareketlenmesine neden olur. Bunlar evet nüfusun doğal sebeplerle yer değiştirmesine, hareketliliğine yol açar. Bir ülkeyi incelerken demografik yapısını da ele almak bazı konuları daha iyi değerlendirmesini sağlar. E, dolayısıyla buna da ulaşılır. Bize yorum yapılamayacağını, değerlendirme yapılamayacağını sormuş. Cevabımız A seçeneği.
bin yedi yüz seksen dokuzda çıkan Fransız İhtilali, ulus devlet anlayışının on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda meşrutiyet kazanmış devlet anlayışı olmasına etkili olmuştur. Gücünü Tanrı'dan aldığına inanan imparatorun yönettiği geniş sınırlı çok uluslu mutlak monarşi siyasi yapılanma giderek değer kaybetmiş, artık gücünü halktan alan laik karakterli meşruti ulusal monarşi yapılanması dünyada önem kazanmıştır. Bu gelişme ve değişimler sonuçlardan hangilerini vermiştir? Seküler fikirlerin zayıflaması tam tersine seküler fikirlerin artmasını ortaya çıkarmıştır. İdari ve meşruiyet kaynaklarının değişmesine, evet, idari meşruiyet kaynağı öncesinden Tanrı iken daha sonra halk olmuş. Dolayısıyla bu değişim yaşamış. Demokratik nitelikli görüş yayılmış. Evet, mutlak monarşilerin yerine meşrutiyet ortaya çıkmış. Doğru cevabımız D seçeneği. on dokuzuncu yüzyılda pek çok ulus Osmanlı Devleti'nden ayrılarak kendi devletini kurmuştur. Buna göre yargılardan hangisine ulaşılabilir? Balkanlarda siyasi istikrar sağlanmıştır. Balkanlarda siyasi istikrar bozulmuştur ulusçuluk, milliyetçilik akımının etkisiyle. Osmanlılar'da ümmetçi devlet anlayışı güçlenmiştir. Bunu söylememiz mümkün değil. Balkanlarda demokratik yönetim yaygınlaşmıştır. Söylenemez. Osmanlı topraklarına yönelik sömürgeci tehditler sona ermiştir. Söylenemez. Tam tersine son dönemde artmıştır. Ancak Osmanlı'da ulusların bağımsızlığını kazanması Osmanlı ülkesinde milliyetçilik fikrinin etkili olduğunu gösterir. Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı akım Osmanlı ülkesinde etkisini ortaya koymuştur. Fransız İhtilali sonraki süreçte Osmanlı Devleti'nden ayrılarak Yunanistan, Sırbistan, Romanya ve Karadağ pek çok devlet kurulmuştur. Bu gelişmeler aşağıdaki bilgilerden hangisini örneklemektedir? Avrupa'da imparatorluk artmıştır. Bu söylenemez. Bazı devletler özerk statü kazanmış, devletler bağımsızlığını kazanmış. Batı Avrupa'da siyasi birlik büyük ölçüde sağlanmış, tam tersine siyasi birlik bozulmuş. Ön Asya topraklarında çok sayıda devlet ortaya çıkmış. Balkanlar dolayısıyla Ön Asya ile alakası yok. İmparatorlukların dağılmasıyla ulus devletler doğmuştur. Evet, Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni parçalamış ve ulus devletler ortaya çıkmıştır. Cevabımız E seçeneği. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Avusturya ve Rusya'nın bazı bölgelerinde işçi isyanları başlamış. Bunlar zamanla milliyetçi isyanlara dönüşmüştür. Avusturya ve Rusya'nın bu hareketleri bastırmaları üzerine bu topraklarda yaşayan Macarlar ve Lehler güvenli bir yer olarak gördükleri Osmanlı topraklarına sığınmıştır. Bu gelişmeyle durumlardan hangileri arasında doğrudan bağlantı kurulabilir? Mülteciler sorunun yaşanması, bununla alakalı bağ kurulur. Çünkü mülteciler Osmanlı ülkesine sığınmış. Bu da yeni bir sorun ortaya çıkarmıştır. Azınlıklar meselesinin sona ermesi, tam tersine azınlıklar meselesi Osmanlı'da devam etmiştir. Osmanlı Devleti ile Avusturya Rusya arasında kalıcı barış sağlanması, bu da kalıcı barışa zemin hazırlamamıştır. Doğru cevabımız doğrudan bağlantı kurulabilir dediği için A seçeneği. on dokuzuncu yüzyılda bir taraftan toprak kaybeden Osmanlı Devleti'ne Balkan, Kırım, Kafkas coğrafyalarında kitlesel göçler yaşanmıştır. Çeşitli Müslüman ve gayrimüslim topluluklara zulüm ve katliam yapılan bölgelerden Osmanlı ülkesine göç etmiştir. Göçler sonrasında ortaya çıkan sorunları çözmek amacıyla Osmanlı Devleti tarafından bin sekiz yüz elli yedide Muhacirin Kanunnamesi yayınlanmış ve birkaç yıl sonra Muhacirin Komisyonu kurulmuştur.
Bu bilgilere göre on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti hakkında aşağıdakilerden hangisi ileri sürülemez? Göçmen sorunu yaşandı. Evet, Osmanlı ülkesine göçler yaşamış. Bunun için de göçmen sorunu çözmek için Muhacir Kanunnamesi, Göç Edenler Kanunu yapılmış. Nüfus yoğunluğu artmış. Evet, ülke sınırları daralırken nüfusuna göçlerle birlikte nüfus yoğunluğu artmış. Mazlumlara sığınaklık etmiş. Evet, zulüm görenlere. Hukuki ve örgütsel düzenlemeler yapmış. Muhacirin Kanunnamesi Komisyonu bunu gösterir. Sınırların genişlediği, tam tersine Osmanlı e, toprak kaybederken e, göç almış. Sınırların genişlediği söylenemez. on üçüncü yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar Osmanlı İmparatorluğu'nda ülkeden dışarıya doğru göç hareketleri görülürken on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı ile yirminci yüzyıl başlarında Anadolu'ya doğru gö- yoğun göç hareketleri yaşanmış. Bu hareketlerin yaşanmasında hangisinin etkili olmuştur? Birinde dışarıya verirken daha sonra almış. Anadolu'nun verimli toprak sahip olması etkisi yoktur. Osmanlılar Türkçülük hareketinin güçlenmesinin etkisi yoktur. Avrupalı devletin Osmanlı iç işlerine karışmalarının etkisi yoktur. Osmanlı Devleti'nde toprak kayıplarının yaşanmasının etkisi vardır. Osmanlı ülkesinde Müslüman nüfus oranının artmasının bir etkisi yoktur. Osmanlı ülkesinde yirminci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren göç almasında toprak kayıpları yaşamasının etkisi olmuştur. Balkanlarda, Kırım'da, Kafkasya'da insanlar, kaybedilen topraklardaki Müslümanlar ve bazı gayrimüslimler Osmanlı ülkesine sığınmışlardır. Balkan Savaşları sonucunda kaybedilen topraklardaki Türklerin bir bölümü Anadolu'ya göç etmiş. Bu göçler Osmanlı ülkesinde Türkçülük akımının güçlenmesine ortam hazırlamıştır. Yalnız bu bilgiye göre Balkan Savaşları'nın aşağıdakilerden özellikle hangisi üzerinde bir güçlendirici etki olduğu söylenebilir? Dini bağlar, milli duygular, barışçıl ilişki, komşuluk ilişkileri, diplomatik ilişkiler, Türkçülük akımının güçlenmesi, Türklerin Anadolu'ya göç etmesi kaybedilen topraklarda milli duyguları güçlendirmiştir. Türklük duygularını Osmanlı ülkesinde Türkçülük akımına etkin kılmıştır. Doğru cevap B seçeneği. Fransız İhtilali'nden sonraki süreçte Osmanlı Devleti'nin daralan topraklarda Müslüman nüfusunun artması, kaybettiği Balkan topraklarından yoğun şekilde Müslüman Türk göçü alması, kaybettiği Orta Doğu topraklarında kayda değer bir Müslüman Arap göçü almaması gelişmeleri ile durumlardan hangileri arasında bağlantı kurulabilir? Müslüman Arapların Orta Doğu'da dini ve etnik açıdan azınlıkta kalmaları e, bunun etkisi olmuştur ve bundan dolayı da Osmanlı ülkesine doğru bir göç yaşanmamıştır. Müslüman Türklerin Doğu Avrupa'da Hristiyan Avrupalılar arasında azınlıkta kalmaları, bundan dolayı da Balkanlarda kaybedilen topraklarda Müslüman Türkler Osmanlı ülkesine göç etmişlerdir. Bunda da bağlantı kurulabilir. Osmanlı ülkesinin savaşlar kaybedildikçe bazı Müslüman toplulukların akınına uğraması yine yukarıdakiyle bağlantılı bir durum. Bu da Osmanlı ülkesinde daralan sınırlara rağmen nüfusun artmasında etkili olmuştur. Cevabımız E seçeneği.